Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün önümüzde bir uydu bulucu cihazı var. Cihaz geç açılıyor arızası ile masamıza geldi. Hemen şöyle girişinden bir bağlantı yapalım ve on iki volt gerilim uygulayalım. Çekmiş olduğu akımı görmek istiyorum. Cihaz bize takipçi tamir serisinden geldi. Bu seriden gelen kartların onarımını ücretsiz olarak sağlamaktayız. Eğer siz de kart veya cihaz göndermek isterseniz iletişim e-posta adresimiz videonun açıklamalar kısmında mevcut. E-posta üzerinden iletişime geçebilir ve cihazlarınızı onarım için gönderebilirsiniz. Cihazın üzerinden iki adet de parça sökülmüş. Şöyle göstermek istiyorum. Bir tane şurada yer alan entegre sökülmüş. Yine bir tane de burada yer alan entegre sökülmüş. Buradaki entegrenin yerine yenisi takılmış fakat buradaki L N B çıkışında yer alan entegrenin yenisi yerine takılmamış. Şu an güç kaynağımdan baktığım zaman şöyle voltajı da on iki volt seviyesine yükseltelim. Yaklaşık yirmi miliamperlik bir akım çekilmekte. Şuradaki ışığımıza baktığımız zaman da yanıp sönüyor. Şöyle ön panel üzerinden bir start veriyorum. Ve bakın şu an ekranım gelmedi. Güç kaynağıma bakıyorum. Yaklaşık üç yüz altmış üç yüz yetmiş miliamper civarında bir akım çekiliyor. Yaklaşık dört nokta üç wattlık bir enerji tüketilmekte. Fakat şu an cihazın herhangi bir şekilde açılmadı. Düğmeye bastığımız zaman bir bip sesi geldi fakat cihazımız start almadı. Bu kadar basit yapıdaki bir cihazın uzun süreler boyunca boot almasını beklemeyiz. Düğmeye bastığımız zaman bir iki saniye içinde ekranın gelmesi gerekir fakat herhangi bir şekilde ekranımız gelmiyor. Bunun yanı sıra yaklaşık dört buçuk watt gibi bir güç de kart üzerinde tüketiliyor. Özellikle start verdikten sonra kart üzerinde ciddi şekilde enerji tüketen bir parçamız var. Hemen şöyle ölçüm cihazını diyot moduna alıp ölçümlere başlayalım. Eğer bu şekilde elektronik kart tamiri işleriyle ilgileniyorsanız birazdan yapacak olduğumuz ölçümlerde dahil olmak üzere arıza bulma yöntemlerini, temel devre topolojilerini sizlere kapsamlı bir şekilde anlatmış olduğumuz elektronik kart tamiri kurslarımız mevcut. Eğer bu kursları sipariş vermek ve kendinize yatırım yapmak isterseniz videomuzun açıklamalarında yer alan dijital ürün mağazası linkine tıklayabilir ve seçtiğiniz içerikleri sepete ekleyerek taksitli olarak alışveriş yapabilirsiniz. Multimetreyi diyot moduna aldık fakat herhangi bir değer göremedik çünkü yanlış probları elimize almışız. Şu an masamda iki tane ölçüm cihazım var.
Diğer ölçüm cihazının problarıyla birebir aynı olduğu için yanlış prob almışız. Şöyle bir ölçüm yapalım. Herhangi bir problem yok. Öte yandan bu kurslar hakkında detaylı bilgi almak isterseniz şu an ekranın alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyoruz. Buraya yazarak firmamızdan bu kurslar hakkında detaylı bilgi de alabilirsiniz. Bobinler üzerinden ölçüm yapıyoruz. Herhangi bir problem yok. Şöyle regülatörümüz var. Kısa devre yüz kırk beş, kısa devre yüz kırk beş değeri verdi. Şöyle bakalım. dört yüz seksen değeri verdi. Kart üzerindeki ölçmüş olduğumuz değerlerde herhangi bir problem görünmüyor. Fakat enerji verdiğimiz zaman özellikle start aldıktan sonra bir parçamız aşırı miktarda ısınmakta. Bu parçayı tespit etmek için kartı termal kameranın altına getireceğiz. Devre kartını termal kameranın altına yerleştirdik. Enerjiyi açıyorum. Şu an kırmızı ışığımız yanıp sönmeye başladı. Termal görüntüyü de ekrana getirelim. Evet, ısınan parçaları görebiliyoruz. Burada bir tane entegremiz ısınmakta. Yine burada bir L D O regülatör var. Devamında şurada baktığım zaman düğmelere giden kontrol entegresi zannedersem hafifçe bir ısınma var. Çekilen akıma baktığımız zaman dediğimiz gibi yirmi miliamper civarında, bu da bu parçaların çok fazla ısınmadığını göstermekte. Şöyle bir sıcaklık kontrolü yapalım. yirmi sekiz nokta dört derece, yirmi sekiz nokta beş derece. Şöyle bakalım. yirmi sekiz nokta dört, ikisi de hemen hemen aynı sıcaklıkta ve yirmi sekiz derece sıcaklık normal kabul edilir. Şimdi şöyle bir start verelim. Ön yüzden kartıma start verdim ve bakın. Asıl ısınan parça burada yer alan bir MOSFET. altmış yedi, yetmiş, yetmiş yedi derece, yetmiş dokuz, seksen. Şu an ciddi bir şekilde ısınmakta. MOSFET'in enerji alır almaz hemen seksen derece sıcaklıkları çıkması normal değildir. Hemen buraya biraz yakınlaşalım. Isınan parça burası. Tam şu kısımda yer alan N kanal MOSFET ısınmakta. Peki bu MOSFET neden ısınır? Hemen yanına baktığımız zaman zannedersem sürücü entegre var. Şurada bir tane hızlı diyotumuz var. Buradaki devreyi gördüğünüz zaman tanımanız gerekir. Bakın şöyle devamına baktığımız zaman burada L N B entegremiz var. L N B üzerine gidecek olan enerjiyi kontrol ediyordur.
Yine buraya baktığımız zaman iki adet kondansatörümüz var. Bu kondansatörlerde L N B voltajı çıkmaktadır. Giriş voltajımız on iki volt. Bunun yükseltilmesi gerekiyor. on üç, on altı, on sekiz volt gibi gerilimlere yükseltilmesi gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz şu an ekranımda yer alan devre bir boost konvertör, yani voltaj yükselten devre. Ve bu boost konvertör devresine ait MOSFET'imiz ciddi bir şekilde ısınmakta. Bu MOSFET neden ısınır? Muhtemelen gate'ine düz bir sinyal geliyordur. Ölçü aletine D C voltaj modunu alıyorum ve MOSFET'in gate source bacakları arasına gelen voltajı görmek istiyorum. Şöyle bakalım. Enerjiyi açtım. Şu an herhangi bir şekilde voltaj gelmemekte. Şuradan bir start verelim. Şu an start verdik ve iki nokta yedi volt. iki nokta yedi yavaş yavaş düşmekte. iki nokta altı volt bir voltaj MOSFET'in gate'ine uygulanıyor. Normalde MOSFET'in iki volt gibi bir gerilimde tetiklenmemesi gerekir. Fakat burada bir problem daha söz konusu. MOSFET'in gate'ine de bu şekilde düz bir D C voltajında gelmemesi gerekir. Burada MOSFET zannedersem geriye doğru bir voltaj kaçırıyor. Hemen şöyle bir kontrol sağlayalım. Osiloskopu ekrana getireceğim ve burada gerçekten D C bir voltaj mı var yoksa şöyle ışığımızı çekelim. Bir sürücü sinyal mi var, bunu görmek istiyorum. MOSFET'in gate hattına osiloskop bağlantısını yaptım. Şöyle voltaj aralığında beş volta düşelim. Kuplaj moduma bakıyorum. Şu an D C kuplaj modunda. Enerjiyi açtım. Herhangi bir sinyal yok. Şöyle start verelim. Start verdiğim zaman bakın. iki volt iki buçuk volt arasında bir voltajın buraya geldiğini görüyorum. Fakat bu herhangi bir sürücü sinyali değil. Düz D C bir voltaj uygulanıyor ve bu voltaj da buradaki boost konvertör devresine ait MOSFET'in bobin üzerindeki voltajı şaseye çekmesine neden oluyor. Buradan probumuzu çıkaralım. MOSFET'e zarar vermeden. Dolayısıyla bobin üzerindeki on iki volt aşağıya çekildiği zaman, şaseye çekildiği zaman da MOSFET'imiz ısınıyor. Normalde iki volt gerilimde MOSFET'in iletime geçmemesi gerekir. Yaklaşık dört dört buçuk volt seviyelerinde iletime geçmesi gerekir. Burada şöyle yapabiliriz. Isınan MOSFET'i bir yerinden çıkaralım. Şöyle bir miktar flux uygulayacağım. Ardından tekrardan start vererek Şöyle çevirelim. Buraya ne şekilde bir sinyal ulaşıyor görelim. Burada kaçak ya sürücü entegrededir ya da MOSFET üzerinde. Şöyle MOSFET'i yerinden aldım. Tekrardan osiloskopla geleceğim. Kartımın biraz soğumasını bekliyorum. Kart yeteri kadar soğudu. Şöyle tekrardan osiloskopu çalıştıralım. Buradaki gate hattına probumu yerleştirdim. Bu arada şase eksi hattında. Yani burada probla tek başına ölçüm yapmıyoruz. Şase bağlantısı da yaptık. Şöyle şurayı beş volt seviyesine çekelim. Enerji açıyorum. Şu an yine yirmi miliamper civarında bir akım çekilmekte. Start veriyorum. altı nokta dört. altı nokta dört voltluk bir voltaj görüyoruz. Bu bir MOSFET'i tetiklemek için yeterli bir voltaj. Fakat burada bu şekilde tam bir voltaj görmeyi beklemiyoruz. Şöyle bakalım. altı nokta seksen sekiz yedi volt civarına varan bir voltaj görüyoruz. Şimdi burada suçu hemen sürücü entegreye atabiliriz. Neden? Bir pulse sinyali yerine düz altı yedi voltluk bir sinyal gönderiyor. Fakat burada sürücü entegreye suçu atmadan önce burada çıkıştaki kondansatörler üzerinde de herhangi bir voltaj olmadığını unutmamak gerekiyor. Yani burada entegremiz voltaj göremediği için görev yüzdesini yüzde yüze çıkartmış ve burada düz bir sinyal gönderiyor olabilir. Hemen şöyle gate hattı üzerinden bir ölçüm yapıyorum ve beş yüz altmış sekiz. Şöyle bakalım. bir nokta bir. Şöyle bakalım. sıfır nokta dokuz volt gibi değerler alıyoruz. Herhangi bir problem yok. Sürücü entegrenin output'undan almış olduğumuz değerlerde anormal bir okuma göremiyoruz. Burada şunu yapabiliriz. Şöyle sökmüş olduğumuz MOSFET'in yerine uygun değerde bir MOSFET takacağız. Elimde S M D kılıfta bir MOSFET yok fakat dip kılıfta bir MOSFET'i buraya yerleştireceğim. Voltaj ve akım değerlerini rahatlıkla karşılayabilecek bir MOSFET. Burada yeni takmış olduğumuz MOSFET anahtarlamaya başladığı zaman çıkışta bir voltaj oluşacak ve bu voltajı sürücü entegre takip ederek istenilen seviyede bir pulse sinyali gönderecek. Eğer buraya yeni bir MOSFET taktığımız halde bir pulse sinyali göremezsek o zaman artık sürücü entegreye suç atabiliriz. Evet, MOSFET'imiz yerini aldı. Şöyle biraz daha lehim eklemek istiyorum. Şurada bir kabartı oluşsun. Evet. Yeni MOSFET'i yerine taktık. Burada yeterli alanımız da var. Şöyle bir düzeltme yapalım. Belki arkasına bir soğutucu ekleyebiliriz. Şöyle dip kılıfta bir MOSFET'i buraya yerleştirdik. Bacakların temizliğini yapalım ve karta bir voltaj verelim. Şöyle bir miktar flux temizleme sıvısı kullanacağım ve dikey fırça ile bacaklardaki lehim artıklarını, flux artıklarını güzelce temizleyeceğim. Şöyle bir hava tutalım. Evet, şu an L N B entegresini yerine takmadan bir deneme yapmak istiyorum. Belki entegrede de bir problem olabilir. Voltajı verdim. Şu an yaklaşık yirmi miliamper akım çekilmekte. Cihaza bir start verelim. Evet, iki bip sesi duyduk. Ekrana bakıyorum ve ekranımız geldi bakın. Şu an cihazımız düğmeye bastık, kapandı. Düğmeye basar basmaz açıldı. Bakın. İki bip sesi duyuyoruz ve hemen bir saniye içinde ekranımız geliyor. Şu an tüketilen güce baktığım zaman da yaklaşık üç watt. üç watt gibi bir güç. Buradaki devreler tamamı çalışırken tüketilebilecek seviyede bir güç. Şöyle voltajı kontrol etmek istiyorum. Multimetrem voltaj modunda. Şuradan bir kontrol sağlayalım. Bakın on beş nokta seksen sekiz. on iki volt girişimiz var. Şöyle göstermek istiyorum şuradaki diyot üzerinde on bir nokta dört volt girişimiz var. Bu voltaj buradaki boost konvertör devresinde on beş volt gerilime yükseltiliyor. Bunun anlamı buradaki sürücü entegre sağlıklı bir şekilde anahtarlama yapıyordur. Şöyle Osiloskopun gate'ini bağladım ve ekrana getirelim. Burada artık pulse sinyallerini görmeyi bekliyoruz. Düz D C bir sürücü sinyali ile burada voltajı bu şekilde yükseltemezsiniz. Enerjiyi açıyorum. Şu an herhangi bir sinyal yok. Şöyle beş volt seviyesine çekelim. Start veriyorum. Ve bakın. Şu an bir sürücü sinyal gelmeye başladı. Şöyle sinyalin detayına baktığımız zaman bakın sürekli olarak ayarlanan bir gate driver sinyali görüyoruz. Burada tabii ki çıkıştan herhangi bir şekilde yük çekilmediği için sinyalimiz belli belirsiz görünmekte. Şöyle bir yük bağlamak istiyorum. Bakın. Yük bağladığım zaman sinyalin nasıl belirginleştiğini görebilirsiniz. Şöyle biraz aşağıya çekelim. Şu an hafifçe bir yük çekiyorum ve sinyalin belirgin hale geliyor. Burada ilgili bir voltaj üretiliyor ve sürücü entegremiz sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Şöyle osiloskopu kapatalım. Yani burada arıza sürücü entegrede değil, anahtarlama yapan MOSFET'te. Evet, cihazımızı topladık. Şöyle son olarak bir deneme yapmak istiyorum. Güç girişinden on iki volt bağlantısı yaptım. Düğmeye bastığım zaman ekranım geldi ve cihazım açıldı. Şöyle enter, enter, enter dediğimiz zaman evet, şu an arama çubuklarımız ekrana geldi ve cihaz sağlıklı bir şekilde çalışmaya başladı. Herhangi bir problem görünmüyor. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.